Kısa bir aradan hepinize merhabalar. Bugün programı ben açtım çünkü Derya hazırlanıyordu açıkçası.
Dur dur, geldim geldim.
Çok yorgunum, beni bekleme kaptan.
Ama beni niye beklemedin? Ben o kadar bıyık, gözlük, bütün kostüm hazırlandım burada.
Şarkı öyle diyor, beklemedim. Ondan beklemedim. Anladığınız gibi bugün konuğumuz Cem Karaca.
Bıyığım düşüyordu, ondan ben söyleyemedim. Muhtar Cem Karaca 5 Nisan 1945 yılında İstanbul'un Bakırköy ilçesinde dünyaya geldi.
Babası Azerbaycan asıllı Mehmet Karaca ve annesi Ermeni asıllı Toto Karaca, diğer adıyla İrma Felekyan tiyatro sanatçısıydı. Dolayısıyla Cem Karaca'nın çocukluk yılları sanatla iç içe geçti.
Müzikle ilk tanışması annesinin teyzesi Roza Felekyan'ın Cem Karaca'ya piyano notaları ve namelerini öğretmesiyle oldu.
Orta öğrenimini Robert Kolej'de yaptı. Sahne tozunu küçük yaşlarda yutmasına rağmen o doktor ya da mühendis olmak istiyordu.
Aynı dönemde dünyada giderek ünlenen rock müzik Cem Karaca'nın da en büyük tutkusu oldu. Özellikle kız arkadaşlarını etkilemek için dönemin rock starlarının şarkılarını ezberleyip söylemeye başlamıştı. Beyoğlu Spor Kulübü'nün lokalinde arkadaşlarını kırmayıp sahneye çıkarak profesyonelliğine ilk adımını attı.
Cem Karaca'nın ilk grubu 1963'te Dinamikler oldu. Dinamikler grubu özellikle rock and roll parçaları tercih ediyordu.
Döneminin ünlü sanatçılarından İlham Gencer de Cem Karaca ve ekibine yürekten destek oldu.
Etrafında pek çok kişi Cem'in müziğe olan ilgisini memnuniyetle karşılarken babası bu durumdan biraz rahatsızdı.
Oğlunun diplomat olmasını isteyen Mehmet Karaca onu şarkıcılıktan vazgeçirmek için neredeyse her şeyi yaptı.
Sahnede Elvis Presley şarkıları seslendiren oğlundan Aman Adanalı türküsünü istemesi için adam kiraladı. Hatta Cem Karaca'yı konserlerinde yuhalattı.
Annesi ise oğlunu yürekten destekliyordu. Müzik tutkusundan vazgeçiremeyeceğini anlayan babası oğluna buraların müziğini yap diyerek tavsiyede bulundu.
1963 yılının sonunda kurdukları grup dağıldı ama Cem Karaca müzikten ve grup kurmaktan vazgeçmeyecekti.
Kısa bir süre şarkılarını Cem Karaca ve Bekledikleriniz adlı bir grupta çalıp söyledikten sonra yine kısa bir süreliğine Gökçen Kaynatan'ın orkestrasına geçti.
Gökçen Kaynatan'ın grubuyla müzik hayatını sürdüren Cem Karaca, gruptan ayrıldıktan sonra bir süre tiyatro ile ilgilenerek çeşitli oyunlarda görev aldı.
Yine aynı yıl Cem Karaca ve Jaguarlar grubu kuruldu. 1965 yılında Altın Mikrofon yarışmasına başvurdular ancak ön elemeyi geçemediler.
Lise diplomasıyla eğitim hayatını tamamlayan Cem Karaca ilk evliliğini 1965 yılında tiyatro oyuncusu Semra Özgür ile yaptı.
Evlendikten 3 gün sonra askerlik görevi için Antakya'ya gitti. Vatani görevi sırasında bir askerin bağlamasıyla çalıp söylediği türkü Cem Karaca'da ve müziğinde adeta dönüm noktası oldu.
Bu dönemde Karaca Anadolu kültürünü iyice tanımaya başladı. Türk ozanlarından Aşık Mahsuni Şerif'le tanıştı.
Hatta bir röportajında Anadolu müziği için ben o güne kadar ne garip, ilkel bir müzik diye düşünürken bir de baktım ki benim o anda içinde bulunduğum hissiyatı o müzik canlandırıyor diyecekti.
Derya, bizim grupta da öyle oldu biliyor musun? Askere gittikten sonra müziğe bakış açımız, daha doğrusu bu toprakların müziğine olan bakış açımız değişti. Demek ki Cem Karaca da bunun bir benzerini yaşamış ve müziği çok başka bir yerlere getirmiş. Vatani görevini bitirip İstanbul'a döner dönmez Mehmet Soyarslan'ın kurduğu Apaşlar grubuyla çalışmaya başlamış. 1967 yılında grupla birlikte o dönem Hürriyet gazetesinin düzenlediği Altın Mikrofon yarışmasına katıldılar.
Cem Karaca Erzurumlu Emrah'ın Emrah şiirini besteledi ve sergiledikleri performansla yarışmada ikinci oldular.
Ancak birçok kaynakta birinci olan gruptan daha çok ilgi gördükleri yazıyordu. Böylece Cem Karaca ve Apaşlar'ın ilk şarkıları, ilk 45'likleri Hürriyet gazetesi tarafından yayınlanmış oldu.
Aynı yıl Apaşlar grubu Hudey, Bang Bang bir Anadolu Hikayesi, Vahşet eserlerinin olduğu bir 45'lik daha çıkardılar.
Cem Karaca ve Apaşlar 1968'de Almanya'ya gidip Ferdi Klein Orkestrası ile 45'likler kaydetti.
Bu dönemde Mehmet Soyaslan şarkısı Resimdeki Gözyaşları Karaca'nın Emrah'tan sonraki ikinci hit parçası oldu.
Karaca yıllar sonra bir röportajında şarkının Mehmet Soyaslan'la gittikleri Moğollar konserinden sonra ne yaparız da onları sollarız diye kara kara düşünürken ortaya çıktığını anlatacaktı.
Ayrıca yurt dışına açılmak için İngilizce bir 45'lik kaydedildi. Bunlar Resimdeki Gözyaşları ve Emrah'ın İngilizce versiyonlarıydı.
Sene sonunda Milliyet Gazetesi'nin 1968 yılının en sevilen erkek şarkıcıları anketinde dördüncü oldu. Yılın Melodileri anketinde ise Resimdeki Gözyaşları Türkçe şarkılar içerisinde üçüncülüğü elde etti.
1969 yılında grup içinde fikir ayrılıkları olmaya başladı. Cem Karaca daha siyasi müziğe kaymak isterken Soyaslan bu değişime karşıydı. Bu Son Olsun, Felek Beni plağından sonra Cem Karaca grupla yollarını ayırdı. Apaşlar dönemi bittikten sonra grup müziğine devam etmek isteyen Karaca, Apaşlar'ın bas gitaristi Seyhan Karabay'la beraber Kardeşler grubunu kurdu.
1970 yılının Kasım ayında ise Karaca ve Kardeşler Dadaloğlu Kalender 45'liğini yayınladı. Dadaloğlu Karaca'nın bir başka hit şarkısı oldu.
Müzik yolculuğuna Moğollarla devam eden Cem Karaca 1974'te Namus Belası ve Gurbet şarkılarının olduğu bir 45'lik çıkardı. Namus Belası parçası ilk günden itibaren listelerin en üst sırasında yer aldı.
Bu başarıya rağmen Moğollarla yollarını ayıran Cem Karaca, Kardeşler grubundan ayrılan Ünol Büyükgönenç ile birlikte Dervişan grubunu kurdu.
Cem Karaca ve Dervişan müzikte progresif rock'a yaklaşırken Tamirci Çırağı, Kavga, Parka, İhtarname, Yoksulluk Kader Olamaz, İşçi Marşı, Maden Ocağı'nın Dibinde gibi şarkıları imza attı.
Dervişan ile yolları ayırdıktan sonra Barış Manço'nun kurduğu Kurtalan Ekspres'le de çalışan Cem Karaca, Edirdahan grubunu kurdu.
Edirne'den Ardahan'a deyiminden bunu kurmuşlar.
Edirdahan.
Evet, oradan yola çıkarak kurmuşlar. O dönem tabii grup müziğinin de dünyada revaçta olduğu bir dönem.
Tabi düşünürsen işte Beatles, Rolling Stones gibi grupların parladığı, birçok müzik grubunun parladığı grup anlayışının çok daha popüler olduğu dönemlerden bahsediyoruz tabi. Bu durumda da bu kadar grup arasında da mutlaka her zaman yenilikçi ve farklı olmak veya böyle bir arayış söz konusu.
İşte tam yenilikçi demişken Edirdağ'ın grubu 1978 yılında Safinaz albümünü çıkardı. Bu plak Türkiye'de daha önce hiç görülmemiş olan 18 dakikalık bir rock operaydı. Yenilikse yenilik, daha ne?
Aynen öyle. 1979 yılında grubun dağılmasıyla Cem Karaca uzun yıllar sonra ilk defa yanında bir grup olmadan solo olarak çalışmaya başladı.
Türkiye'de politik gerginlik ve karmaşanın en üst düzeye çıktığı 1979'da 1 Mayıs Marşı teklisi nedeniyle yargılanan sanatçı yine bu dönemde Almanya'ya taşındı.
Hakkında açılan davadan ceza alacağına kesin gözüyle bakılan sanatçı bir daha Türkiye'ye dönmedi. O yıllarda kaybettiği babası Mehmet Karaca'nın cenazesine de yine bu sebepten katılamadı.
Yine bu süreçte çoğu Nazım Hikmet şiirlerinin bestelerinden oluşan Hasret albümünü yayınladı.
Cem Karaca müzisyen olmasının yanı sıra oyuncu olarak da birçok tiyatro ve sinemada yer aldı.
1961'de Hamlet'te oynayarak tiyatroya ilk adımını atan sanatçının ilk önemli tiyatro çalışması 1964'te Münir Özkul'un oynadığı General Çöpçatan oyunu ile oldu.
1965'te askerliği sırasında askeriyede Cahit Atay'ın Pusuda ve Aziz Nesin'in Toroslar Canavarı oyununu yönetti ve oynadı.
Yine aynı dönem İstanbul Tiyatrosu'nda sergilenen Anahtarı Bendedir oyununu Türkçe'ye çevirdi ve oyunda yer aldı.
Daha sonra uzun bir süre tiyatroya ara verdi ve Püsküllü Moruk oyununun müziklerini yapmak dışında tiyatroyla ilgilenmedi.
1987'de Almanya'da çıkardığı Die Kanaan albümündeki şarkıları tiyatro oyununa çevrildi ve bu oyunda annesi Toto Karaca ile beraber sahne aldı.
1970 yılında ilk ve tek başrol filmi olan Kralların Öfkesi filminde rol aldı.
1999 yılında ise Kahpe Bizans filminde Karaca Aptal adlı bir ozan rolünde rol aldı ve filmin müziklerinden bazılarını da seslendirdi. Filmlerin yanı sıra çeşitli dizilerde de yer aldı. Cem Karaca yaşamı boyunca 100'ün üzerinde plaket ve ödül almıştır. Altın Güvercin, Altın Mikrofon şarkı yarışmaları, Hey, Yılın Müzik Oscar'ları bunlardan sadece birkaçıdır.
Cem Karaca hayatı boyunca 5 kez evlenmiştir. Feride Balkan ile olan evliliğinden Emrah Karaca dünyaya gelmiştir ve Emrah Karaca da babası gibi müzisyen olup şu anda Moğollar grubunun solistliğini yapmaktadır.
Koyu bir Fenerbahçe taraftarıydı. Fenerbahçe maçı olduğu günlere konser konulmaması için menajerini tembihlerdi. Buna rağmen Avrupa şampiyonu olan Galatasaray'ın kutlamalarında da yer alacak kadar centilmendi.
Bir deniz aşığıydı. Teknelerin bütün teknik özelliklerini ezbere biliyordu.
Robert Koleji'nde okuduğu yıllarda bazen hafta sonları cezalı olur çıkamazdı ve annesinin yaptığı kofit dediği köfteleri çok özlerdi. Annesi de o kofitleri yapar, oğluna götürür ve okulun bahçesinde beraber yerlerdi.
Sabah okula giderken bütün mahalle Cem Karaca'nın sokaktan geçtiği saati şarkı söylemesinden anlardı. Saat tam 7.15'te trene yetiştiği saatte Cem geçiyor derlerdi.
Almanya'da sıla hasreti çeken Cem Karaca o dönem fuar nedeniyle Almanya'da bulunan dönemin başbakanı Turgut Özal ile görüşme fırsatı yakaladı.
Yurda dönerek Fethiye'de gerçekleşen duruşmada aklandı ve o çok sevdiği vatanında hayatının geri kalanını sürdürdü.
Ancak maddi sıkıntılar çekmeye başladı ve 1990'da Cahit Berkay'ın ikna etmesi sonucu girdiği Kuşadası Altın Güvercin müzik yarışmasına Kahya Yahya şarkısıyla katılıp birinci oldu.
Cahit Berkay ve Uğur Dikmen ile müzik yolculuğunu sürdüren Cem Karaca, Rap diye Rap Rap, Islak Islak, Kerkük Zindanı, Bindik Bir Alamete gibi şarkılarla yoluna devam etti.
Son büyük konserini 17 Ocak 2004 yılında Ankara'da verdi. Son günlerinde Yol Arkadaşları grubuyla beraber İstanbul'da sahne aldı.
Ve ünlü sanatçı 8 Şubat 2004'te kalp krizi sebebiyle henüz 59 yaşındayken hayata veda etti.
Cem Karaca Doğu-Batı müziğini birleştirerek o dönemlerdeki ayrışmayı kırmayı başarmış ve bunun uğruna ağır bedeller ödemiş bir sanatçıydı.
Gittiğin limanda mutlu olman dileğiyle kaptan. Bugünün konuğumuz büyük müzisyen Cem Karaca'ydı. Bir başka kısa bir ara programında tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın. Çok
Yorgunum,
beni.
bekleme kaptan.